Veriyor. Ee, başvuru yaptık, denize çıktı. Sonra kan gönderdik Hollanda'ya. Ee, olumlu geldi sonucumuz. Yani o, o zaten alacak olduğu şey bir virüs. Ona karşı antikor. Deniz'in iki yaşına kadar o tedaviyi alması gerekiyor. Hani şu an zaten uyumlu almaya da herkes yapıyor ama uyumlu mu değil mi bilmiyorlar yani. Yani buradan e, yurt dışından açılıyor. Yani denizde işte gün içerisinde e, pilatesin üzerinde bir tane cihaz var. Boğazında sekresyon olduğu zaman o aspire cihazıyla temizliyoruz. E, suyu bile zor içiyor yani.
İnşallah daha toplu diri gördüm yani.
Evet, şeyine göre iyi.
Biz çok, gerçi inanın Deniz için ben yani hiç evden dışarı çıkmıyorum. Yani hiç kimseyle görüşmüyorum. Ailemle
Benim de bir aylık, bir, bir yaşında kızım var daha yeni.
işte bebeği olan insanlar çok iyi anlıyor.
Allah bağışlasın.
Yani Allah bağışlasın.
Kızım on üç aylık kızım var.
Yani inşallah Deniz de iyi
Deniz.
İnşallah.
olacak. Sağlığına kavuşacak, kalkacak. O da artık şey istiyor, böyle kalkmak istiyor.
Oturabiliyor mu?
İlerlemeye başlıyor, şey yapamıyor.
Şu an bunun yürümesi lazım tamam.
O şu şeyin üzerinde oturuyor. Şu Bumbo diye bir tane cihaz var, onunla oturabiliyor anca.
Hı hı.
O da destekliyor işte. Bebek. Prenses.
Ne yapıyor abiler? Şansı en azından hı.
Yani yüzde doksan dokuz civarında klinik testlerde onaylanmış yani şu an.
Yani ayağa kalkabiliyor.
Ayağa kalkma şansı var. Yani bu otuz Temmuz'da bu ilacı alan bir bebeğimiz var yardım kampanyası. Tamam.
Ondan bahsedelim.
Ee, Deniz yedi Mart iki bin on dokuz doğumlu. İki ayına kadar her şey çok normaldi Deniz'in. İki aydan sonra biz rutin kontrolüne götürdük. Ee, bu kolları yana düşüyordu ve başını tutamıyordu. Doktorumuz orada anladı. Bizi başka bir doktora yönlendirdi. Ee, orada da zaten profesör görünce hemen anladı. Genetik test için biz kan gönderdik. on beş gün sonra sonuç çıktı ve Deniz S M A hastası olduğunu öğrendik. Tabii bizim için çok <laughs> zor bir süreç başladı ondan sonra. Ee, bu hastalığı araştırdığımız zaman e, bu bebeklerin, yani S M A tip bir en ağır olan hastalık, iki yaşına kadar yaşayacağını öğrenmiştik. Tabii bu an e, dünyamız başımıza yıkıldı. E, sonrasında bu Türkiye'deki bir ilaç var, Spinraza adında, onun için başvuru yaptık. E, Deniz üç buçuk aylıkken o ilacı aldı. E, fizik tedavi sayesinde bugüne kadar geldi. O ilacı her dört ayda bir ömrünün sonuna kadar alması gerekiyor. Tabii onun da belirli kriterleri var. O kriterleri aşamazsanız ilacınız kesiliyor. E, belli bir süre sonra çocuğunuz solunum desteğine ihtiyaç duyuyor. Yani yutkunamıyor.
Ee, yani ben kızımı kurtarmak istiyorum. Bunun için bir yardım kampanyası başlattık. Bir, artık Deniz'in kurtulması için bir umudumuz var. Yurt dışında bir tedavi yöntemi var. Ee, Zolgensma diye bir ilaç var. Ee, bu bir virüs. Ee, denizde eksik olan bir gen var. S M N bir geni eksik protein üreten, üreten kasları hareket ettiren. O enjekte edilecek denize ve ömrünün sonuna kadar bir defa alacak bu ilacı. Ee, Deniz'in hayatı kurtulacak, deniz sağlığına kavuşacak, ee, deniz kalkabilecek, yürüyebilecek.
Zaten
Yani ben şu an hayattaki tek hayalim kızımın sağlığına kavuşması, onun ayağa kalkıp yürümesi, koşması. Ee, ne bileyim böyle bir çocuk gördüğüm zaman yürüyen o an Deniz'i hayal ediyorum. Benim kızım da yürür mü diyorum, koşar mı, ayağa kalkabilir mi, sağlığına kavuşabilir mi diye düşünüyorum. Ama yani şu an bir umudumuz var.
ne?
Ee, dünyanın en pahalı ilacı iki nokta dört milyon dolar ilaç. Ee, yani keşke bu kadar pahalı olmasa, keşke bu ilaç ülkemize gelse, herkes hani yararlanabilse. Çünkü yani çocukların kurtulmasını istiyorum. Yani bütün çocukların kurtulmasını istiyorum. Ee, yani şu an için kampanyamız yavaş ilerliyor ve ben buradan herkese seslenmek istiyorum. Yani ya az çok demeden, yani herkes az da olsa Deniz için bir bağış yapsın. Ee, bizim Instagram hesabımız var. Deniz alt tire S M A alt tire. Oradan kampanyayı başlattık. Ee, bize destek olmalarını istiyorum. Buradan annelere sesleniyorum. Ya evladı olan daha çok anlar. Herkes anlar ama evladı olan daha çok anlar. Hani çaresiz bir şekilde evladınıza bakıyorsunuz. Onun iyi olmasını istiyorsunuz. Ama elinizden hiçbir şey gelmiyor. Şu an yani keşke dememek için ben evladımı kurtarmak için bu kampanyayı başlattım. Ya bana inanan, destek veren insan çok oldu. Allah razı olsun hepsinden. Yani tek dileğim evladımın iyi olması. Ya toplayan kişiler var. Ee, şu an bir tane Nil bebeğimiz var. Ee, otuz Temmuz'da ilacını aldık yardım kampanyası toplayarak. İkinci bebeğimizinki de toplandı. E, bu bize umut veriyor. Çünkü yani Nil bebekte olumlu gelişmeler varmış. E, on yedi on sekiz trilyon.
Trilyon, milyon.
Hı hı. Evet, on yedi on sekiz milyon yapıyor. Yani çok, evet, bizim için çok büyük meblağ ama e, biz inanıyoruz yani inanıyoruz, başaracağımıza inanıyoruz.
Peki oradaki mi başlıyorlar?
Yani para toplandığı zaman bu bağış sitesi üzerinden direkt e, tedavi için hastaneye yönlendirilecek. Biz Deniz'in bu tedavisini alabilmesi için daha önce Hollanda'ya kan gönderdik ilaç firmasının aracılığıyla. Deniz bu tedaviyi alabilir şu anda e, ve iki yaşına kadar bu tedaviyi alması gerekiyor. Eğer ne kadar erken alırsa bu tedaviden o kadar fayda görüyor Deniz'in.
Ne kadar o zaman kısa, yaklaşık altı yedi ay işte.
Yani şu an Deniz altı ay, altı buçuk ayımız kaldı yani iki yaşına. Yani iki yaşına kadar bu ilacı alması gerekiyor. Yani Deniz'i hayata tutundurmak istiyorum. Onu yaşatmak istiyorum.
O
Bebeğim.
Babana mı bakıyorsun? Hı? Dur, düşeceksin. Tamam be.
Gitti dedi.
Evet. Ne oldu? Hı? Yavaş.
Çok yavaş bir de şey çıkmasın. Hop. Hadi böyle.
Ben kırayım. Tamam.
Deniz.
Deniz.
Oturtturalım mı? Olur.
Şöyle giriş yapıyoruz buradan. Dolar olarak var. Yani yurt dışından birisi.
Ama o ayrı bir şey mi?
Ya o şey ya bu şeyin işte bu Hatay'daki.
Vatan felsefesinde yaşayan Savaş var benim arkadaşım da.
Ha. O ya, yapmıştı haberi. Sadece Face'inde paylaştı da biz bilmiyorduk yani böyle şey olduğunu, haber olduğunu.